Sana ne aldım? <laughs> Açalım mı?
Açalım.
Neymiş bu bakalım?
Bakalım bakalım.
Bakalım bakalım nasıl açılıyormuş bu. Çok zor açılacak herhalde.
Sen, sen atamazsın ben.
Sen bir dene bakalım, uğraş. Nasıl açacaksın? Ay arkadaşlar, acaba içinden ne çıkacak? Dur, elin kesilir. O zaman ben yardım edeyim bir dakika. Evet, açtık.
Bırak anne.
Çıkart bakalım.
Aa, alamadım.
Tamam, içindekini çıkartabilirsin şimdi. Ay, içinde bir defter mi var? Ne varmış böyle ya?
Bunu atabilirim.
Dinozorlar. Aa, kalemini de çıkart.
Bu kalemi kastediyorum.
Vay, çok güzel.
Anne bunu şöyle çıkartacağız mı?
Bak, o fırçasından boyayacaksın. Ne diyor? Kapağı açın ve su doldurun, boyayın diyor. Sihirli sihir kayboluyor. Sihirli su sayfalarına gizli resimleri ve renkli olmak için çok güzel.
Anne bunu açamadım. Bunu açamadım.
Dur ben alayım anneciğim onun içinden kalemini.
Evet.
Bunun içine su dolduracakmışız Eylül.
Hmm.
Sonra boyayacakmışız. Hadi gel su dolduralım banyoda. Ver kapağını kapatalım. Su doldurup gelelim. Hadi gel bakalım.
Hadi.
Buna bir su dolduralım. Bakalım nasıl boyanacak arkadaşlar.
Nasıl nasıl?
Sen ışığı aç anneciğim.
Nasıl? Nasıl? Tamam.
Ee, bu nasıl oluyormuş? Şöyle. Hmm, tamam. Şurayı açacağız bir dakika. Suyu aç şimdi. Birazcık dolduralım. Çok azıcık aç. Şunu dolduralım şöyle.
Tamam.
Tamam. Kapatabilirsin. Şimdi bunu kapatalım.
Nasıl?
Evet, kalemimiz hazır.
Nasıl açacağız mı?
Şimdi oradan açıp boyayacaksın. Rengarenk sayfalar çıkacak, biliyor musun Eylül?
Tamam. Bunu başladım önce.
Bakalım. Evet, başla bakalım nasıl olacakmış. Aç kapağın ucunu.
Şimdi şunu mu?
Bakalım hangi renkler çıkacak. Evet. Hadi bakalım. Boya çok heyecanlı. Çok merak ediyorum ya.
Şöyle. Aa, çıkmadı.
Olmadı. Dur, bir şey eksik mi yapmışız bakalım. Doldurduk. Dur şöyle sallayalım. He, daha ıslanmadı. Bir dakika. Kalemin ucunun ıslanmasını bekliyoruz. Şöyle sallayalım. Ah! Renk çıkıyor, gördün mü?
Ama arabaya kötü çıkar.
Yok, sen boya şimdi bazı yerleri. Ben yanlış boyadım zaten. Boya bakalım neler çıkacak.
Şöyle yapayım.
Boya bakalım. Orada renk yok galiba. Başka yerleri boya.
Şey yapayım.
Boya bakalım. Aa, pembe çıkıyor Eylül.
Ama adı pembemiş.
Aslında pembe değil bak. Burayı boyarsan yeşil. Burayı boyarsan bak pembe.
Ama anne taşıyorsun.
Evet, yanlış yaptım. Yine özür dilerim anneciğim.
Taşıyacağım.
Tamam, değiştir bakalım.
Sen taşıdın.
Taşırdım ben. Evet aşkım, haklısın.
Ne yaptın? Bir de sen yapma etme.
Tamam, al bakalım.
Oraya yapma, oraya da ben vuracağım. Uy.
Hadi bakalım şunların rengi neymiş onları bulacağım, biliyor musun anneciğim?
Tamam.
Bakalım hangi renk çıkacak. Boya bakalım.
Bayılsın.
Ters tuttun.
Ay. <laughs> Göremedim.
<laughs> Ay hadi bakalım. Aa, orası pembeymiş. Wow. Çok güzel.
Taşımadım.
Evet, taşırmadın, yaşasın. Hadi boya boya bakalım neler çıkacak. Çok merak ediyorum Eylül ben bunu ya. Ay müthiş oluyor arkadaşlar, görüyor musunuz?
Bu sizmiş.
Evet, burası pembeymiş galiba, burası da turuncu.
Hayır.
Değil mi? Allah Allah, neymiş ki acaba? Orası neymiş? Aa, orası da kırmızıymış galiba Eylül.
Hala da kırmızı çıkıyor be.
Vay. Aa, kırmızı çiçekmiş galiba orada. Kırmızı çiçek miymiş o?
Hayır.
Çiçek yaprağıymış galiba.
Hayır. Hayır.
Boya bakalım orayı. Ah.
Burası yeşil.
Orası sarı gibi galiba sanki.
Hayır.
Şuraları boya hadi.
Tamam.
Çok merak ediyorum. Eylül hızlı hızlı soya boya. Arkadaşların da merak ediyordur. Wow, yeşil çıkıyor.
Ben sana demedim mi?
Çok güzel.
Hey, bu sarımış anladım. Ay, adamı buldum yanlışlıkla.
<laughs> Olsun bir şey olmaz.
Şimdi derslerden bakalım.
Değiştir bakalım hadi. Sonra oraları tekrar boyarsın.
Aa, buralar yeşil.
Aa, bunlar, bunlar, bunlar varmış.
Buralar yeşil. Ama dinozor bu dinozor.
Evet. Boya bakalım annem, şuymuş. Ne renk çıkacak? Dinozor kardeş ne renk çıkacak arkadaşlar, bakalım mı? Ay sanki yeşil çıkacak. Yo, mavi.
Hayır, hayır.
Mavi çıktı. Vay, çok güzel. Süper. Boya boya hadi, kocaman mavi yap.
Burası varmış ya ondan sonra.
Bakalım anneciğim, boya boya, sihirli kalem o. Her renk çıkabilir bu kalemden ya.
Hı hı.
Aa, mavi ağzı oldu ejderhanın. Dinozorun pardon. Çok güzel. Boya boya, hızlı boya bakalım. Aferin.
Yavaş vurayım ki kaçırmasın diye.
Hmm, taşırmadan değil mi?
Boyu taşıdım.
Hmm, anladım. Şu neymiş? Şunu da bir, bir çıkart bakalım.
Ama baksana.
Çok güzel oluyor Eylül. Bravo.
Ama ama yapsana da boyamam lazım.
Masmavi ya. Gözlerini de mi boyaman lazım? Gözleri bence beyaz. Dinozor kardeşin gözleri bence beyaz. Eylül şu neymiş? Şu ne renk çıkacak acaba? Bir boyasana. Aa, pembe mi o?
Hı hı, pembe.
Vay be, inanamıyorum. Neler de yapmışlar değil mi bunlar? Arkadaşlar siz de böyle alabilirsiniz evde. Boyayabilirsiniz kalemin içine su doldurup. Bu Migros'ta satılıyor değil mi Eylül?
Aa, ama Dur.
Kırmızı çıkıyor, kırmızı oluyor. Müthiş, çok beğendim.
Pembe oluyor pembe.
Pembeli kırmızılı gibi değil mi?
Hı hı.
Müthiş. İyi, biz boyamaya devam edelim.
Şaşırdık.
Arkadaşlarına bay bay yap.
Bye.
Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Hoşça kalın.